Gelelim başka bir itham. Bu yazıyı demiyorum. Yani diğer konulara geçiyorum. Cemaattan falan bazı. Sen kız erkek okuyan, kız erkek karma yerlere fetva verdin. Haşa ve kella sübhaneke hâzâ buhtanun azîm. Vallahi büyük iftiradır. Vallahi büyük iftiradır. Hangi hoca cesaret etmiştir kadın erkek çalışması caiz değil deme? Biz 5 seneden sonra 8 seneye karşı çıktık da hapislere düşmedik mi? 28 Şubat'ın en büyük mağduru ben değil miyim ya? 8 seneye çıkartıldı. 8 seneye çıkartıldı hafızlık bitirilmek için, Arapça bitirilmek için. Şimdi zaten 12 seneye çıkartıldı. Burada da en üst seviyede emri bil marufumu yapmışım. Allah peygamber şahittir ki yapmışım. Allah peygamber, ben burada demedim mi bu çıkmasın? Ne yapayım kardeşim? Ben mi kanun yapıcıyım? Ben mi? Ben vaazcıyım. Ben bir şey yapamam. Kayıtlar ortadadır. Bizim fıkhımız geleneksel fıkıhtır. Ben o konuşmamda da ne diyorum? Ben ve camiamız, İsmail Ağa camiamız, okullar meselesinden uzağız. Orada konuşmamda var. Dinle bakalım yoksa. O zaman konuş. Okullar meselesi bize uymaz. Çünkü bizim fıkıh kitabımızda 7 yaşından sonra erkeğin kıza Kur'an öğretmesi bile caiz değildir. Erkeğin kıza 7 yaşından sonra Kur'an öğretmesi bile, Kur'an öğretmesi caiz değildir. Matematik öğretmesi caiz olur mu? 7 yaşından. Bu fıkıh meselesidir. Peki okullar, Efendi Hazretlerimin fetvasını ilan ediyorum tek. Efendi Hazretlerim buyurdu. Biz okula karşı değiliz. Kız erkek ayrılması lazım. Yetmez. Kızlar olursa da erkek öğretmen gelirse yine olmaz. Kadın, hepsi kadın olacak, erkek sinek bile hademe mademe hiçbir şey, süpürgeci, çaycı erkek olmaması lazım. Fetva bu mu? Budur. Yetmez. Kitapların içeriğindeki yalanların çıkartılması, efendinin sözüdür. Kitapların içindeki yalanların çıkartması lazım. Dolu yalan var. Yani şimdi bilmiyorum programda. Biz okurken vardı çocukken, 5'e giderken. Sultanahmet'e, Sultanahmet cennet mekana Kızıl Sultan diyorsun. Sen Sultanahmet gibi evliyaya nasıl Kızıl Sultan dersin? Vahdettin'e vatan haini diyorsun. Ecevit bile ölmeden dedi ki vatan haini değildi dedi ya. Sen kitaba bunu yazıyorsun. Osmanlı'ya sövüyorsun, sövdürüyorsun. Ondan sonra eskiden öyleydi. Ben çocukken okuyan çarşaflı kadın üstüne çarpı. O açık bir kadın, oh!
Efendim modern. Sarıklı cübbeliye çarpı. Bunlar böyleydi yani, biz bilmiyorum şimdi durum nedir. Dolayısıyla okullardaki kitapların da İslam'a uygun ve yalanlardan hali olması şarttır. Aksi takdirde bizim buna fetva vermemiz, okulları söylüyorum, normal mektepleri, caiz dememiz caiz değildir. Biz aynı görüşte duruyoruz. Ama bir devlet ve kanun mecburiyeti olduğu zaman da bizim kanunları bozacak, değiştirecek gücümüz yoktur. Allah kuluna ne kadar yükler? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Gücü kadar yükler. Benim kadar gücü yettiğini yapan bir hoca da olduğunu da tahmin etmiyorum. O kadar riskleri göze aldım, o kadar hakkı hakikatleri söyledim, o kadar zindanlarda yattım ve çıktım, şimdi bana birileri dik dur diyor. Sen karınla yatağında yatarken ben 25 ay, 30 ay hapislerde demirlerin üzerinde süründüm. Bana dik dur demesi için adamın kendinin bir defa ayağa kalkması lazım. Sen yatar yerden bana dik dur diyemezsin.